Lo hanımı toprağa vermişizdir. Şimdi anneyi arayıp bulma zamanıdır. Karakoldan bir haber çıkmış mıdır?
Maalesef ağa. Zöhre alayı kimse görmemiştir.
O zaman kendimiz doğulup arayacağız.
Oh be!
Allah be! Aa, hakikaten de kırdı ha.
Haberi duydunuz mu beyler?
Hayrola, ne haberi ya?
Ne haberiymiş bu?
Ee, siz uyuyorsunuz be. Mahalle bu haberle çalkalanır.
İnsanı meraktan çatlatma be kardeşim. Çıkar şu ağzındaki baklayı.
Ne haberiymiş bu?
Deli Kadir kendine bir karı bulmuş.
Oh be!
Hadi canım.
Hayatta inanmam.
<laughs> Onun gözleri bile görmez be. Kadın diye eve başka bir şey getirmiş olmasın abi.
Yeminle bir kadın getirmiş be. Hem de aşiret kadını. Böyle boynunda altınlar falan var.
Oo. Gidip Deli Kadir'i tebrik etmek lazım be. Bizim yapamadığımızı o yaptı. Helal olsun vallahi.
Ha kurban, şuna bir bakarsan, şu resimdekini
Yok, görmedim. Görmedim.
Yok kurban, durasan. Aha bu anayın cansız suretidir. Kendisi sıra kadem basmıştır, arayıp bulamayık. Belki sen anayı görmüşsündür.
Ha, dur bakayım. Aa gördüm ben bu kudunu be.
Görmüş mü sen? Ha sana kurban olayım. De bakalım nerede görmüşsen?
Bizim Deli Kadir bunu kendisine karı yaptı.
Ne? Kendine karı mı yapmıştı? Hı. De bakalım bu Deli Kadir nerede?
Şuradan yukarı çıkıyorsun.
Ha?
Sağa dönüyorsun. Ha. Sokağın sonunda.
Ha yaşayasın ha.
Deli Kadir evlenmişsin. Tebrik ederiz. Etem'in de çok selamı var.
Lan baytap geçme. Ne evlenmesi? Kendi kendine gelin güvey olmuş adam.
Ne kendi kendime gelin güvey olacağım. Aha gelin aha da güvey.
<laughs> Yaşa.
Kız, kapı çalar, koş kapıya bak haydi.
Bakıyorum anne.
Baba. Hı. Canım benim. Gel sen. Bu, bu, bu karıyı geri yolla. Sana daha yeni model bir karı alırım söz. Hadi bak.
Teyzem haklı be dedi. Bu karının aklı gidik.
Ha.
Basmaz hiçbir şey.
Defolun gidin be. Ben severim Zühre'mi.
Nerededir o Deli Kadir? Anne! Namusumuz iki paralık olmuştur.
Anam ne oluyor bir evi eşkıya mı bastı?
Ne oluyor be?
Ne oluyor kardeşim? Dağ başı mı burası? Ne bu silahlar?
Konuşma lan! Bu kansız anayı kaçırmış, namusumuzu lekelemiştir.
Töreye göre bu öldüreceğiz.
Aa, ne diyorsunuz be siz? Aa.
Kafayı mı yediniz kardeşim? Ne vurması ya?
Anam siz bu televizyondaki A dizilerinden mi fırlayıp geldiniz? Ne töresi, ne furması, ne zırvalarsınız siz be?
Konuşma lo. Namusumuz iki paralık olmuştur. Hem Kadir'i hem anayı vuracağız.
Kadir değildir o. Reşo Ağa.
Tabii tabii. Reşo Ağa'yım ben. Tanımadınız mı beni lo?
Sen bizi anne gibi bunak mı sandın? Son duanı et Kadircan. Biletini keseceğim.
Dur abi yapma, ne yapıyorsun? Elini kana bulama ya.
Ya abi illa vurmak zorunda mısın yani?
Ha?
Tabii canım. Törede başka yolu yok mu bunun abi?
Yok mu?
He?
Aslında bir yolu daha vardır.
Bak.
Ha.
Ha.
Tamam.
Nedir?
Ha. Anam işte bir yolu varmış. Nedir abi, onu yapalım, nedir?
Berdel yapacağız.
Ha işte gel anam. Gel anam, gel anam.
Geç abi.
Geç geç geç.
Ha, yapalım berdeli. Ha, yapalım anam. Güzel. Medeni insanlar gibi berdel yapacağız. Bu işte burada bitecek. Bu kadar basit işte ha.
Kız ana berdel olacak dersin ama berdel ne?
Ya.
Berdel ne abi?
Sizin kaçırdığınız kuza karşı biz de sizden kuz alacağız.
Ne?
Gerçekten de bayağı medeniceymiş kız ana. Hı hı.
Abi bende bir tek kız vardır. O da evli anam.
Ben. Yok.
Başka evlilik çağında kızım yok ki benim.
O zaman Kadir'i vuracağız.
Durun durun vurmayın. Vurmayın. Pembe evlensin.
Aa,
Pembenin kocası yok, boşta o.
Tozuttun mu sen be?
Hayatta olmaz kardeşim.
Ha.
Olur olur. Bu mudur pembe?
Aa, vay vay.
Güzelmiş. Benim de hanım sizlere ömür. Daha dün ölmüştür. Boştayım yani. Dur bakayım dişlerine. Aç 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 aç.
Hmm.
Ha. <laughs> Dişleri de tamammış. Tamam ben bunu alayım. Okeydir babu.
Hayvan pazarından inek mi alıyorsun be? Dişlerime bakardın.
Konuşma lo. Beğenmişim ben bunu. Berdel olacaktır.
Aman.
Yürüyün lo.
Eyvah.
Ay! Ay kız
Aa, Pembe abla.
Eyvah.
ana!
Pembe abla.
Teyze eyvah.
Pembe abla.
Dede ya.
Dede ne yaptın ya?
Eyvah.
Ben yapmadım, berdel yaptı.
Pembe abla. Pembe abla kendine...
Ah canım Berdi.
Ay.
Ama.
Ya çok moralim bozuk be Ferhat ya.
Tamam Şahanem. Gel bak yerimiz de boş. <laughs> Geç otur he.
Ya aklım almaz be Ferhat. yirmi birinci yüzyılda İstanbul'un orta yerinde anam bir ağaya berdir olarak gidecek ya. Olacak iş mi ya?
Üzülme be Şahanem. Nikahta keramet vardır. Hem belki evlenince anan da sever Maho Ağa'yı he? Hatta aşık bile olabilir yani he? Ne dersin?
Ya saçma sapan konuşma be. Anamın aha bu vazoya aşık olma ihtimali bile Maho ağaya aşık olma ihtimalinden daha fazladır, ben sana bunu söyleyeyim ha.
Ya tamam Şahanem tamam. Başımıza kötü bir şey geldi kabul. Ama olaya bir de iyi yönünden bakmaya çalış.
Hangi yönünden be? Bu olayın iyi bir yönü var mı ki bakayım ben?
Var tabii Şahanem. Şimdi Pembe abla evlenip Maho Ağa'nın köyüne gidince ne olacak he?
Hı, ne olacak? Kadın o dağ başında ezogelin gibi memleket hasretinden ölüp gider herhalde.
Pembe abla açısından değil Şahanem. Bizim açımızdan bizim ya.
Ne olacak?
Ne olacak? Söyleyeyim Şahane. Pembe abla gidince bize karışan görüşen kimse olmayacak. Biz de istediğimiz gibi balayımızı yapacağız. He?
Benim anam orada töre kurbanı olmuş. Evrimini daha tamamlamamış bir ağ bozuntusuyla evlenir. Sen balayının peşine düşmüşsün.
Ya tamam Şahanem ya. Belki kurtarırız ananı ya.
Nereye kurtarıyorsun be? Nereye kurtarıyorsun? Akşama kına gecesi var kadının. Kına gecesi.
Ne içersin Şahane?
Sütlaç.
Hı? Bize iki sütlaç.
Tepelere ev kurmasınlar. Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar. Bu ne be?
Sultan, kızım A dizilerindeki gibi kızım vallahi anam berdel olmuş gidiyor. Ne yapacaksın? Bir çare bul Fatoş, bir çare bulun bana anam.
Ne bileyim be.
Töre kurban oldum giderim işte gidiyorum artık ha. Vay.
Maho ağam kına gecesi için aha bu altınları sana göndermiştir hanım ağam.
Hı. Hı. Ha.
Kız Pembe abla gene şanslısın kız. Zengin bir ailen evlenirsin. Bu fırsat kimin eline geçer? Hep zengin olmak istedin ya. Al işte zengin oldun. Bak bak.
Aman bir. Üf.
Maho ağamın çocuklarını getirin de hanım ağam tanışsın.
Çocuklar.
Getirin anam getirin, kaç taneydi, bir mi iki mi neydi aman ne bileyim bir.
O kadardır be.
Anne aa, ana bunlar ne böyle çekirge sürüsü gibi be, aman be tutuştular.
Ay. Ay.
Kız aa, ay ay ay.
Ay bu ne be? Ay.
Ben öldüm kızım ben bittim. Durun anam durun anam, neydi başıma geldi, dur dur çekil be çekilin be.
Kız ana ya.